Efendim, biz sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Nedim Bahçekapılı, Avrupa İslam Üniversitesi rektörüyüm. Aynı zamanda İslam hukuku profesörü olarak görev yapıyorum.
Evet. Efendim, bugünkü burada bulunma sebebinizi öğrenebilir miyim?
Burada inşallah Avrupa İslam Üniversitesi'nin bir lokasyonunu faaliyete geçirdik. Artık Duisburg ve bu çevrede yaşayan kardeşlerimiz burada eğitim imkanına kavuşacaklar. Kendilerine Avrupa İslam Üniversitesi'nin eğitim programını burada sunacağız.
Evet.
Bizim amacımız, her ne kadar Hollanda'da üniversitemiz kurulsa da amacımız Avrupa'da, bilhassa Batı Avrupa'da yaşayan, başta Türk olmak üzere Müslüman nüfusa ilmi manada hizmet etmek. Buradaki kardeşlerimizin kimliklerini koruyabilmelerine, kendilerinin ihtiyaç duyacağı dini rehberleri yetiştirmeye biz gayret ediyoruz. O manada Almanya'da gerçekten yoğun bir ilgi var. Buradaki insanların ihtiyacı var. İnşallah biz kendilerine bu alanda hizmet sunmak istiyoruz.
Evet.
Onların burada kimliklerini koruması bizim en büyük kazancımız olacak.
Efendim, peki bu üniversiteye alınma şartları nelerdir? Kimler bu üniversiteye başvuruda bulunup öğrenci olabilecekler?
Lise ve dengi okul mezunlarını alıyoruz. Ayrıca Hollanda'da bir kanun var. Biz Hollanda'ya tabi olarak 21 yaşını doldurmuş olan şahıslar ön eğitimi olmasa bile üniversitenin tabi tutacağı bir eğitim, bir imtihan sonucunda başarılı olurlarsa onlar da üniversiteye kayıt olabiliyor.
Peki bu imtihanı siz mi yapacaksınız?
Üniversite olarak biz yapacağız, evet.
Evet, peki. Şu anda burada olamayanlara UygurTV ekranlarından neler söylemek istersiniz? Size en kısa yoldan nasıl ulaşabilirler, nasıl başvuruda bulunabilirler ve nasıl sizin öğrenciniz olabilirler?
Avrupa İslam Üniversitesi web sayfamız var. İnternet üzerinden bize ulaşabilirler. Bunun yanında Duisburg bölgesinde bu işi koordine eden bir kardeşimiz var, Ahmet Bey. Bu yolla bize başvurabilirler. Bu arada Uygur TV'ye bize bu fırsatı sunduğu için tabii teşekkür ediyorum. Ve bizi izleyecek olan, izleyen kardeşlerimize şunu söylüyorum. Duisburg'da biz hizmetlerindeyiz. Buyursun gelsinler.
Efendim, hizmetlerinizde başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun, biz de teşekkür ediyoruz.
Avrupa İslam Üniversitesi'ne kaydolmak için geldik. İşte onun tanıtımındaydık. Onunla ilgili işte anlatılanları dinledik. İnşallah kaydımızı yapacağız. Şimdi burada Türkiye'den geldik. İşte ön lisans okuduk. Devam etmek açısından bu üniversitenin bize daha çok şey katacağını düşündüğümüzden buraya geldik. İnşallah bakalım daha da öğreneceğimiz şeyler var. Ona göre bakacağız inşallah.
Oldu peki. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Duisburg'da hocalarımız bir İslam Üniversitesi bölümü olarak kurmuşlar. Gerçekten çok güzel. Biz bu üniversiteden hem burada görevimizi yapıp hem de istifade etmek istiyoruz. Memnunuz.
Size neler katacağı düşüncesindesiniz?
Bizim fıkıh anlayışımızı, tefsir anlayışımızı, işte kelam akaid anlayışlarımızda gelişme olacağını, daha verimli görev yapacağımızı, daha bilgili olacağımızı ümit ediyoruz inşallah.
Güzel bir imkan. Evlatlarımız adına sevindirici bir olay. Bundan 50 sene sonrasını gördüğüm zaman buralardan yetişecek çocuklar Almanya'daki Avrupa Müslümanların geleceğine yön vereceğini düşünüyorum. Bu da beni mutlu ediyor.
Rotterdam İslam Üniversitesi'ne bağlı. Duisburg'da bir şube açıyorlar. Ve gerçekten bize bayağı bir faydası olacak inşallah. Çünkü ben Anadolu Üniversitesi İlahiyat ön lisans mezunuyum. Ama burada bir imkanımız olacak inşallah.
Biraz tereddütlü geldim açıkçası ama bu yönde de ben İslam bilimlerini, hukukunu, tarihini çok merak ettiğim için böyle bir avantajı da kaçırmak istemedim. Yani böyle bir imkanı kaçırmak istemedim, evet. Yani daha önceleri araştırmıştım Köln'de böyle bir şey olduğunu ama ne tür sorunlarla karşılaşacağımı pek düşünmemiştim.
Zamanında buraya gelen Türklerimizden ihanet edenleri burada öğretmen yaptılar buralarda. Burada o kadar bir toplumumuz var. Türkiye'de üniversite bir akımı oldu. Yani evlilik üzerinde, herhangi iş üzerinden. Yıllardır buralarda duran insanlarımızın üniversiteye kazandırmak güzel bir potansiyel yani vatanımıza hizmet etmek için yeni bir mücadele başlamış oluyor. Bu yıllardan beri benim özlediğim, beklediğim bir şeydi.
Bizim dinimizi daha iyi anlamak, daha doğrusu ondan sonra bitirdikten sonra, mezun olduktan sonra inşallah camilerimizde hafta sonları talebe öğretmek. Yani aynı zamanda hocalarımızın biraz kollarının altına girip de destek vermek bu yani.
Biz Duisburg'da ikinci lokasyonumuz. Birincisi Mannheim'da. 3 yıldır orada varız. Yaklaşık 100'ün üzerinde talebemiz var. Duisburg'dan çok fazla talep geldiği için bu talebi karşılamak maksadıyla böyle bir lokasyon düşündük. Burada da bir lokasyon açmayı düşündük.
Peki buradaki katılımcılardan neler öğrendiniz? Neden burayı tercih ettiklerini sordunuz mu hiç?
Şu anda kendileriyle görüşüyoruz. Onlar kimisi ön lisans mezunu, Kimisi lise, yani Abitur, Fachabitur bitirmiş ve devam etmek istiyorlar eğitimlerine ve ilahiyat okumak istiyorlar. Dolayısıyla biz de bu ihtiyaçlarını, isteklerini karşılamak istiyoruz.
Üniversite okumak isteyenlere şunu söyleyebilir miyiz? Lise ve dengi okul mezunları artı üniversite ön lisans mezunları bizim bu üniversitemizde okuyabilirler, başvuruda bulunabilirler. Bunun için peki bir sayı var mı, bir kontenjan var mı?
Şu anda yeni açıldığı için böyle bir kontenjan söz konusu değil ama bu şekilde giderse illaki biz de bunu sınırlandıracağız.
Bugün burada bir bilgilendirme gecesi yaptınız. Bunun içeriği neydi?
Bunun içeriği bugün Duisburg'daki kardeşlerimize, Duisburg'daki bulunan Türk vatandaşlarımıza Avrupa İslam Üniversitesi'ni tanıtmaktı. Yani Avrupa İslam Üniversitesi'nde verilen dersleri buradaki kardeşlerimize tanıtmak ve buradaki insanlara, kardeşlerimize bunu bildirmek.
Peki başvurudan, buradaki ilgiden memnun musunuz?
Çok memnun kaldık gerçekten de, Allah razı olsun. Program güzeldi, katılım güzeldi. İnsanlar çok sıcaktı, Allah razı olsun. Gerçekten böyle bir ilgi beklemiyorduk. Hatta şöyle bir şey paylaşayım sizinle. İlk önce 50 tane sandalye getirmiştik. Dedik ki yeter herhalde, inşallah dolar falan dedik. Fakat aşağıdan bir 50 tane daha getirmek zorunda kaldık yani. Yani salon doldu. Salonumuz kifayet etmedi yani aslında. Evet. Çok şükür elhamdülillah memnun kaldık yani.
Efendim ümit ediyoruz mezunlarınız da en az buraya sığmayan insanlar kadar çok olsun.
Hak razı olsun. Burada en çok bizi memnun eden şey şudur. Halkımızın, insanlarımızın, kardeşlerimizin ilme olan aşkları, ilme olan düşkünlükleridir. Yani hepsi Avrupa'nın ortasında ilim okumak için buralara geliyorlar. Sadece o yüce yaratıcının gönderdiği o kelamı öğrenmek için kadın, kız, çoluk, çocuk, yaşlı demeden buraya akın ediyorlar. Allah razı olsun. Size çok teşekkür ediyoruz.
Efendim bu arada biz biliyorsunuz Uygur TV'den geldik. Uygur TV aracılığıyla Uygur Türklerine neler söylemek istersiniz?
Uygur Türklerine buradan mesajımız, oradaki kardeşlerimizin örf ve adetlerini unutmadan Allah ve Resulünün çizgisinden yürüyen samimi bir mümin olarak hayatlarını dünya üzerinde sürdüren kardeşlerimiz olmalarıdır. Ve her zaman dualarımız onların yanındadır. Her zaman sevgimiz, muhabbetimiz onların yanındadır. Cenab-ı Hak çektikleri sıkıntıları inşallah günahlarına kefaret kılsın. Onları yarın Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hakikaten ümmet eylesin inşallah.
Efendim tabii biz buradaki bütün yetkililerin ve katılımcıların heyecanını gerçekten hissediyoruz. Evet. Ekranlardan mutlaka Uygur TV izleyicileri de hissedeceklerdir. Katılımdan memnunsunuz.
Tabii biz çok kısa bir tanıtım yapabildik. 2 haftalık bir tanıtım ya da en fazla 3 hafta olmadı. 2 haftalık bir broşür.
Çok küçük tanıtım broşürüyle bu kadar aktif bir katılım oldu. Yoğun bir katılım oldu. Yani beklemiyorduk demiyorum. Bekliyorduk. Beklediğimiz kadar da geldi. Ama daha büyük katılım olabilirdi. Ancak bizim ona göre hazırlığımız tabii ki yoktu.
Beklemediğinizin farkındayız. Mesela siz Uygur TV'yi de beklemiyordunuz değil mi? Mesela Bir televizyon kanalını da beklemiyordunuz siz böyle bir bilgilendirmeye.
Aynen.
Ayrıyeten UygurTV ekranlarına şunu da söylemek istiyorum. Buradaki katılımcılardan edindiğimiz intibalara göre gerçekten Almanya'da Türkiye'den lise ve denge okullardan mezun olan arkadaşlar diğer burada Almanya'da ve Avrupa'da üniversitelere kayıt olmakta sıkıntı çekiyorlardı. Bir denkleştirme için en az bir sene kaybediyorlardı. İslam Üniversitesi, Avrupa İslam Üniversitesi burada bu boşluğu, bu sıkıntıyı gideriyor ve lise ve dengi okul mezunlarına burada Avrupa'da üniversite okuma fırsatı veriyor.
Avrupa İslam Üniversitesi. Çok, çok güzel. Aynen katılıyorum. İfadeleriniz de çok isabetli oldu. Bu imkanı gerçekten ben bir öğrenci olarak almaktan dolayı bu üniversiteye teşekkür ediyorum. Bu üniversite bize de böyle bir imkan açtı. Biz Medine mezunuyuz, Mısır mezunuyuz, İlahiyat mezunuyuz. Ancak Almanya'da gerek dil sorunumuzdan, gerekse dil sorunu aşsak bile ekonomik sorunlarımızdan master yapma imkanımız olmuyordu bugüne kadar. Böyle bir imkanı şahsen bana açtığı için ben bir teşekkür ediyorum. Bunun yanında lisans denilen bachelor imkanını da vatandaşlarımıza sunması da gerçekten büyük bir nimet. Katılmalarını, bu imkandan vatandaşlarımızın yararlanmalarını tavsiye ederim.
Evet.
Herkese tavsiye ederim.
Efendim size kolay gelsin diyoruz.
Size çok teşekkür ediyorum.
Buradan siz biliyorsunuz bir Uygur televizyonu. Uygur Türklerine neler söylemek istersiniz?
Biz Uygur Türklerine köklerimiz bağlılıkla beraber yüreğimiz onlarla attığını ifade etmek istiyorum. Gerçek söylemek gerekirse Uygur Türklerinin acısını birçoğumuz ya da halini, durumunu bilmiyoruz. Fakat sizin aracılığınızla bütün dünya Müslümanları arasında Uygur Türklerini de hatırlamamız gerektiğini ifade ediyorum. Onlarla yüreğimiz bir atıyor. Yıllar evvel, 14 yıl evveldi bir Uygur Türk'ü Ankara'da üniversitede beraberdik. Şahsen onunla hemhal olmanın getirisi onlardan bir haber almıştık. O gün daha ben Uygur Türklerini öğrenmiştim 12-13 yıl evvel. Şimdi hakikaten Uygur Türkleri var mıdır diye bilmeyen vatandaşlarımız bile var. Şahsen şunu son olarak tekrarlayayım. Yüreğimiz onlarla bir atıyor. Bizim köklerimiz bir, medeniyetimiz bir, özümüz bir. Onlarla beraberiz.
Efendim?